Fotoğraf sanatçısı Nihat Karadağ, çatışma ortamında fotoğraf çekmek adlı söyleşide bir araya geldiği Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencilerine fotoğrafın toplum açısından önemini anlattı. Söyleşi çatışma ortamında çekilmiş fotoğrafların gösterimiyle başladı. Nihat Karadağ, fotoğrafın etkileyiciliğine ve toplumsal tepkiler açısından önemine dikkat çekti.
A B D'deki işkencenin e, fotoğraflarının işte gazetelerde yansıması fotoğrafın etkisinin e, ne derecede olduğunu gösteren en iyi örneklerden bir tanesiydi diye düşünüyorum. Hatta Türkiye'de bile işte e, A B D'nin orada olmasını istemeyen çoğunluk yüzde kırkta iken yapılan anketler sonucunda o fotoğraflardan sonra yüzde doksan, yüzde doksan beş gibi rakamlara ulaşmıştı. Şimdi onun için fotoğrafın basında, yani e, toplumsal anlamdaki tepkiler açısından da çok çok fazla bir önemi olduğunu düşünüyorum.
Karadağ, çatışma anında bir foto muhabirinin nasıl fotoğraf çekmesi gerektiği konusunda bilgi verdi.
Saniyelerle yarışacaksınız. E, foto muhabirler genellikle iki tane fotoğraf makinesiyle gezer. E, bunun nedeni bir tanesinde geniş açı, bir tanesinde teleobjektif olmasıdır. Şimdi geniş açı fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekerken hemen iki yüz metre ileride bir şey oluyor. Polis işte e, kitleye mesela gaz bombası attı. Orada bir hengame yaşanıyor. Şimdi onu çekmek için geniş açıyla çekemezsiniz. Geniş açı burayı gösteriyor yani. Teleyle çekmeniz lazım. Objektifimi ben takayım, değiştireyim mesela deyinceye kadar oradaki olan kalabalık zaten hani o hengame bitmiş olacak. on saniye içerisinde gaz bombasının da etkisiyle birlikte herkes dağılmış olacak. Herkes kaçışmış olacak ve bitti. Siz yakalayamadınız.
Söyleşinin sonunda İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haluk Hadi Sümer, fotoğraf sanatçısı Nihat Karadağ'a semazen figürlü heykelcik hediye etti.